Şans hayatta bir kere güler, o da bugün gülecek. Nasıl mı gülecek? Uydu Yatırım sizi mal sahibi yaparak.
Dünyayı saran Covid-19 salgını sonrası hayat doğada diyorsanız, ben doğaya, toprağa, bağ bahçeye, temiz havaya hasretim diyorsanız, benim yatırıma ihtiyacım var, arsaya ihtiyacım var, benim bağ bahçeye ihtiyacım var. Ben küçük gelirlerimi değerlendirmek istiyorum. Çocuklarımın geleceği için yatırım yapmak istiyorum. Benim de bir arsam olsun istiyorum diyorsanız eğer, Uydu Yatırım'a bekliyoruz. İster işçi olun, ister memur, ister esnaf, ister ev kadını olun. Siz de küçük birikimlerinizi değerlendirmek istiyorsanız dolar, euro, altın, borsa gibi yatırım araçları kısa günün yatırımları olup uzun dönemde çok kazanmak için araziye yatırım yapın. Emsallerinin yarı fiyatlarına gerçek değerinde yatırım yapmanın tam zamanı. Son 20 yıla bakın, kazancına kazanç katan tek yatırım topraktır. Her bütçeye uygun sizin belirleyeceğiniz ödeme planına göre İstanbul'a 40 dakika mesafede Silivri Büyükçavuşlu'da özel parselasyon güvenli yatırım. Güvenceli resmi satışla mal sahibi olun. Özel parselasyonlarımızı sizin belirlediğiniz peşinat, dilediğiniz taksitlerle sahip olun. Özel parselasyonlarımız özel satış şartları ile küçük yatırımlarınızı karlı yatırıma çevirin. Arsalarımız için her türlü araç takası, ayrıca satamadığınız ürünlerinizi peşinat ve satış bedeline çevirebilirsiniz. Her türlü ürünleriniz takasla değerlendirilir. Küçük paralarla, küçük taksitlerle geleceğin büyük yatırımını yapın. Bugün bahçe yapın, yarın binanızı yapın. Unutmayın, her şey istemeyle başlar. Yeter ki siz isteyin. Gelin sizi İstanbul'a 100 kilometre mesafede nadide köylere komşu yapalım.